Merhabalar. Bu hafta yine iki başlığım var. Arsa tapulu binalardaki durum ve aidatların artışı. sekizinci, yedinci ayda gelen işte e, asgari ücretle beraber artışa gidilmesi. Bunlarla ilgili tepkiler, şunlar bunlar. Tabi bu konularda bizi çok arayan var. E, YouTube'dan yazanlar var. Normal telefondan ulaşanlar var. Hep şunu söylüyorum. Yani siz çalıştığınız yerde zam aldınız mı asgari ücrete? Aldınız. Şimdi sizin binalarınızda da asansörcünüz var, temizlik görevliniz var veya kapıcınız, bina görevliniz var. Veya işte hizmet sektöründen birileri var. İşte yönetim firmanız var belki, bilmiyorum. E bunlar da zam alıyorlar mecburen. Yani asgari ücrete zam geldiği anda herkes zammı uygulamak zorunda işveren olarak. E bu uygulanırken şimdi sizin apartmanınıza veya başka bir apartmana hadi dur sen zam verme ben cepten hallederim deme şansı yok ki kimsenin. Yani yüzde otuz gibi bir rakam. Son bir yıla baktığınızda zaten Türkiye'de olmayacak şeyler oldu. Bir taraftan e, feryat figan malikler ve kiracılar şunu söylüyor. Ay, aidatımız işte iki yüz liraydı, altı yüz lira oldu. Nasıl yaparsınız? E peki senin araban iki yüz liraydı, sekiz yüz lira oldu. Senin dairen bin liraydı, beş bin lira, bir milyondu, beş milyon oldu. Bu nasıl oldu? İşte her şey katlamalı gidiyor. Yani biraz empati yaparak siz de içinizde benim personelim olsa zam verecek miydim? Evet verecektim. Ben burada aidat ödüyorum. Yönetici ben vermeden, o vermeden zammı isteyen tarafa nasıl verecek bu parayı? Yani bu yüzden yöneticilerinizi ve yönetim firmalarınızı boş yere zan altında bırakmayın. Boş yere e, farklı kelimelerle onlara hitap edip ortalığı germeyin diyorum ben. Bir zam geldiyse özellikle de asgari ücrete bu her yerde uygulanıyor. Burada da, sizin binanızda da, benim kendi binamda da uygulanmak zorunda. Olay bu. Arsa tapulular konusu. Biliyorsunuz İstanbul'da özellikle, diğer şehirlerde de var tabii. İstanbul'da birçok yer zamanında arsa olarak e, binası yapılmış, kaçak tabir edilen. Daha sonra elektriği suyu alınmış, şu anda alamazsınız, yapamazsınız ama o zamanki kanunlarla bunlar mümkünmüş. Arsa hisse tapusuyla cebinizde kalan, herhangi bir kat irtifakı olmayan, e, birilerinin bağımsız bölümde otururken hangi bağımsız bölümün kimin olduğu tapu kayıtlarında görünmeyen, sadece arsa hissesi görünen kaçak yapılar. Bu yapılarla ilgili işte bir kentsel dönüşüm olayı başladı. Kentsel dönüşüm harici güçlendirme, işte yapı kayıt dönemi, af dönemi falan başladı. Bunlar oldu bitti. Tabii kentsel dönüşümü üçte iki ile şu anda yapabiliyorsunuz. Güçlendirmeyi beşte dörtte yapabiliyorsunuz. Ama burada süreçte bir sürü önünüze çıkacak engeller olabiliyor. Özellikle bu yönetim kurulu toplantılarında kullanılan karar defterine fazla önem verilmiyor. Maalesef, maalesef, maalesef. Bunun üstünde çok duruyorum ben.
Bu defterleri ne olursunuz senede bir, senede bir Ocak ayında ara tasdikini yaptırın. Şu ana kadar bize gelen işlerin içinde, bir sürü işin içinde biz iki tane binamızın tutulan defterinin Ocak ayında tasdikli olduğunu gördük. Bu da o yöneticinin hassasiyetini gösteriyor. Diğerlerinin hepsi hak getire. Yeni baştan defter, yeni baştan defter ve alınan bütün kararlarını hükümsüz. İşte ileride böyle bir şeye gideceksiniz. Kat mülkiyeti kanununa göre yönetiliyorsanız, o da bir muamma. Çünkü arsa tapulu yerlerde kat mülkiyeti kuramıyorsunuz. Bütün ortaklar kabul edip tamam ben kat mülkiyeti hükümlerini kabul ettim, buna göre yönetilirim veya yönetilmek istiyorum demediği sürece siz arsa paylı yerlerde, yani kaçak binalarda kat mülkiyeti kanunu uygulayamazsınız. Yani yüzde beş gecikmeyi uygulayamazsınız. Kafanıza göre karar alamazsınız. O e, kura, e, kanuna uymak istemeyen kişilerden e, zorla bir şeyleri bekleyemezsiniz vesaire, uğraşır durursunuz. O yüzden eğer arsa tapulu bir yerde kat mülkiyeti kanununa göre yönetilecekseniz bütün maliklerin, yani arsa sahiplerinin bir araya gelip bir sözleşme yapması lazım. Bu sözleşmeyi de mümkünse noterden yapın. Biz malikler olarak toplandık, bütün malikler. İşte falan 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 apartman, falan adres falan Adapafta'daki apartmanın için, apartmanımız için kat mülkiyeti kanuna göre yönetilmeyi kabul ettik deyip imzayı atacak herkes. Bunu yaparken bağımsız bölümlerinizin numarası belliyse, yani herkesin bir dairesi var tabii. Ama bunu bana evrak üstünde ispat edin dediğim anda edemez kimse. Ben gelirim sizden oturduğunuz on numaralı daireden bura benim hakkım diye iddia edebilirim. Siz de benim oturduğum yere iddia edebilirsiniz. O yüzden bu noterde böyle bir evrak yapacaksanız kat mülkiyeti kanunu ile ilgili bu e, evrağa, bu sözleşmeye oturduğunuz bağımsız bölümleri de ekleyin. Mesela bir nolu daire falan kişiye aittir. İki nolu daire falan kişiye aittir. Onun ikametgahıdır, işte evidir, falandır filandır şeklinde. İleride dönüşümde falan filan haklarında bu numaralar geçerlidir şeklinde bir sözleşme yapın. Bakın buradan size hakikaten e, o kadar dolu dolu bilgiler vermeye çalışıyorum ki elimde gelen, sahada gördüğüm, önümüze çıkan, resmiyette resmiyet harici olanlar, bitenlerle ilgili ve birçok teşekkür dönüşü alıyorum sizden. Bu da bizi mutlu ediyor. Bununla ilgili bir para almıyoruz sizden, pul almıyoruz. Geri dönüp e, soru soranlardan da para pul talep etmiyoruz. Başka e, şeyler gibi, insanlar gibi. Ben istiyorum ki Türkiye'de şu yöneticilik anlaşılsın. Yöneticileri kimse hırsız gibi görmesin. Çünkü içimizde her zaman diyorum yüzde doksan beşi yönetim firmasının diyen yüzde doksan beşi, yüzde doksanı veyahut da yani beş on ayırıyorum kenara, tamamı sahtekardır. O sahtekar firmaları da zamanı gelince buradan yayınlayacağım yaptığı sahtekarlıkları. Şu anda bekliyorum, sabırla uyarıyorum, düzelin, adam olun diye. Ha ben bir devlet yetkilisi değilim, bir otorite de değilim ama e, susmak her zaman şeytana ortak olmaktır. Ben bildiğimi susmuyorum, söylüyorum ve bunları zamanı gelince hepinize aş-, e, afişe edeceğim.
Buralardan ve farklı kanallardan. O yüzden siz de yönetilmek için dışarıdan bir firma seçeceksiniz Türkiye çapında. Bu firmaların muhakkak ne yaptığını, ne ettiğini iyi araştırın. Sahiplerini, firmanın sermayesini, referanslarını, belgelerini, bakın yakında belgelendirme diye bir, bir e, olay başlayacak. E, TEYFED, federasyonumuz bizim. Tesis Yöneticileri Federasyonu belgelendirme yapacak firmalara. İşte sen yeterlisin, yetersizsin veya şu sınıfsın, bu sınıfsın diye belgelere ayıracak bunları. Bunları takip edin. O yüzden her önünüze gelene kasanızı ve apartmanınızı emanet etmeyin. Her ne kadar birileri size bir şey anlatsa da bu ben de dahil, benim için de geçerli. Açın bir kanun kitabına bakın. Konuşma bittikten sonra veya dinlemeniz bittikten sonra. Bu adam böyle bir şey dedi, kafama takıldı ama hakikaten var mıymış? Dibine kadar inin. Çünkü her zaman diyorum, ara, araç alıyorsunuz, kullanma kılavuzunu hatmediyorsunuz. Bina, apartman, dükkan alıyorsunuz. Lütfedip tapu dairesinden yönetim planını alıp da o dairenin nasıl kullanılacağını, anayasasını okumuyorsunuz. Bunları yapın arkadaşlar. Kat mülkiyeti kanunu senede bir sefer ya. yetmiş beş seksen maddelik bir şey. Senede bir sefer onu okusanız veya hayatınızda bir sefer okuyun. Bırakın senede bir seferi. Kendinizi güncellemeniz için senede bir sefer diyorum. Hiçbir toplantıda tantana gürültü çıkmayacak. Herkes birbirinin hakkını hukukunu bilecek. E, sahtekar avukatlar devreye girmeyecek. Birçok da sahtekar avukat var piyasada. Sizin bir zaafınızdan faydalanıp hadi ben onu şöyle çözerim, böyle çözerim deyip size sütünüzü sağmaya devam eden tipler var. Bunlara da müsaade etmeyin. Ve her şey sizin kontrolünüz altında olsun. Bir şey olduğunda bize danışın. Lütfen yazın. Gece gündüz, sabah akşam ben bir şekilde ulaşan mesaja cevap veriyorum. Ama YouTube üzerinden, ama bizim info et bina site yönetim nokta com üzerinden veya WhatsApp hattımızdan bize ulaşanlara ben muhakkak cevaplıyorum. O yüzden bilgiye fakir kalmayın. Zenginlik her zaman iyidir. Bu maddi anlam, anlamda da manevi anlamda da geçerlidir. Allah bile zenginliği kulunun üstüne görmek ister. Siz de binanız, arsanız veya bir mülkünüz varsa oranın nasıl kullanılacağını bilin. O zenginliği yaşayın. Ve kimseyle de hırgür yapmadan sadece kanun uygulayın karşı tarafta, karşı tarafa. Karşı taraftan da size kanun uygulamasını isteyin. Olay orada bitiyor zaten. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bizi takip edin, abone olun ve paylaşın. Bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Bu konular önemli konular. Herkesi ilgilendiren konular. Çünkü hepiniz binalarda oturuyorsunuz, sitelerde oturuyorsunuz. Benim diyeceğim her kelime sizin bir, iş, bir gün gelip işinize yarayacak. O yüzden bu garibanın da anlattıklarını bir yerde, kafanızın bir yerinde not edin. Sıkıştığınızda en azından dönüp bakabileceğiniz bir nokta olsun. Başlıklarımız belli zaten her videoda. Hangi konuyla ilgili bir şey duymak istiyorsanız o başlığa tıkladığınızda beni karşınıza bulacaksınız her zaman. Allah'a ısmarladık diyorum.